Canforsell.
Bu akşam çıkıyoruz ha. SC.
Sokak işleri bu her gün koştur. Zafer kolaysa yollar yokuştur. Koştur koştur nereye kadar? Evet yolun uzun hem de sikime kadar. Hatun güzel ama almıyorum kale. Esmer sarışın var 2 tane. Telefon meşgul mesajını yolla. Müsait olursam bakarım cane. Oldu oldu hadi doldur iç. Arabam fast car 18 inç. Siz çiviyseniz benle çekiç. Yoklara oynar hep rich rich. Hedefim gol benim veremem pas. Mümkünse senle gelmeyelim rast. Dümeni bırak da arabam vrom. Kütem belimde kabzası krom. Es es Eslendin. Yüksek vitesim testlendin. Esmer hatuna kitlendim. Döndüm artık resetlendim. Es es Eslendin. Yüksek vitesim testlendin. Esmer hatuna kitlendim. Döndüm artık resetlendim.
Alırım kapıda 10 tane. Hatun peşimde pervane. Büyük paralarım lastikli. Bu yüzden olayların hep preze. Size racon, agalara respect. Yok hayatımda hiç destek. İnce belli ve de full esnek. Viskim sek hadi gelin tek tek. Hadi koş koş bak var maraton. Bosforus Rezidans ver telefon. Cebimde deste yok bin numara. İstanbul Samsun hep teleport. Alo alo ara beni bul. Elimde iPhone cepte para pul. Kapımız açık gelen gelsin. Adam olan geçsin kahpeyi vur.
Es es Eslendin. Yüksek vitesim test Esmer hatuna kitlendim. Döndüm artık resetlendim. Es es Eslendin. Yüksek vitesim testlendin. Esmer hatuna kitlendim. Döndüm artık resetlendim. Es es Eslendin. Yüksek vitesim testlendin. Esmer hatuna kitlendim. Esmer hatuna kitlendim. Döndüm artık resetlendim. Es es Eslendin. Yüksek vitesim testlendin. Esmer hatuna kitlendim. Döndüm artık resetlendim.